Gelme, gelme üstüme gelme zalim dünya.
Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme. Yoruldum ölüyorum gelme.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Zıp zıpı buldum. Gene zıplıyor. <laughs> Ne yapıyorsun zıp zıp? Zıp zıp zıp. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Geldim ben. Hadi şimdi koş koş. Ne yapıyorsun?
Hadi el salla buraya.
2 gündür beni bekliyor. Bakalım benim sözümü tuttun değil mi?
I'm fucking broken. You see me empty, flexing, turn the bottle in my head. I'm feeling guilty, but you never fucking listen. Gotta jump to your conclusions. I've been heading in directions where I end up getting bruises. That's what the truth is. I take the blame, always getting jaded back around, they're all the same. Never wanna hear me, I've been beaten from the start. I got money, I got pills, and I got a broken heart. Fuck the love, I'm needing trust. A kiss can make me stronger, but
Hepinize oyuncak getirdim. Beğendin mi oyuncaklarını?
Need a will to start. Numbing through prescriptions, isolation's where I part. So I'm back into the track of where my head is going mad.
Ah en dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara.
Yolla, gönder gönder. Gelsin soğanlar gelsin.
Ne yapacağım ben böyle ya? Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Beni konuşturabileceğini mi sandın? Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Yeah, ah yeah, yeah. Hey, gece gündüz, yeah. Yeah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little.
Gel yok kristal, el şantan mayon, miştal, bermayon.
Boş kaoslar başlatmışsınız ama cellat daha konuşmadı. Hakkımda konuşmuşlar, aklınca oyun kurmuşlar. Dost düşmanla buluşmuş bak, yaptıklarının farkına var aptal. Karşında cellat var, hiç dinmeyen bir nefret var ve de kalkacak orta parmaklar.
Be quiet, nigga. Hold on.
Cause that bitch go my shit is on mute.
I control my breath, keep my body ready, focus on the finish and keep my head steady. Breathe in, breathe out, breathe in.
What?
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Bir derdi vardır belli, oturmuş dertli dertli. Gidecektim yanına, gitmeye çekindim. Nişanlı mı sözlü mü, biri mi var kalbinde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri...
Oğlum siviti at siviti, çok üşüdüm. Ya bu değil ya. Oh. Kafam. Lan ne oluyor oğlum? İstemiyorum ben sivit müvit.
Sen de hala ne izliyorsun? Kapatsana videoyu.